1996 yılında Almanya'ya gitmiştim. Köln'e gitmiştim ve bu çok güzel bir hatıra. Bu gençler için belki faydalı olur. Orada Dom Kilisesi'ni ziyaret ettik. Ali Uçar diye bir büyüğümüz vardı beraber. Bir mühendis arkadaşımız vardı. Almanya'da yıllarca çalışmış bir arkadaşımız. Gezdirdi. O çok tarihi önemi var. Çok güzel bir kilise. Böyle yerden yüksekliği minare büyüklüğünde. Dolaştık. Sonra onun içinde büyüklerinin kabri vardı. Oraya gittik, gördük falan. Biz de büyük bir büyüğümüzün kabri gittiğimizde bir manevi bir his hissederiz. Orada tam tersi böyle bir rahatsız olduk. <laughs> Neyse dolaştıktan sonra dışarı çıktık. Kilisenin girişinde bir şey vardı, yazı vardı, klişe vardı. Atilla Bey dedi ki, hocam dedi, bunda olduğunu biliyor musun? Ne dedik? 1700'lü yıllarda bir hadiseyi anlatıyor. 1700'lü yıllarda işte kilisenin hakim olduğu dönemde zaten bir tanesi yeni bir aydınlatma vasıtası buluyor. Ampule benzer bir şey buluyor ve getiriyor. Papaza diyor ki ben yeni bir şey buldum. Bundan sonra kilise bununla aydınlatalım. Yani daha güzel olmaz mı? O da çok güzel diyor ama bir istişare edeceğiz diyor. Danışacağız. Yani dinimizde yeri var mı yok mu diye. Ve daha sonra bir yere geliyorlar papazlar ve neyse o anda din adamları. Karar çıkıyor. Diyor ki Allah diyor geceyi karanlık yaratmış. Sen nasıl aydınlatırsın? Senin içine şeytan girmiş. Sen yakılman lazım ve kilisenin önünde o insanı yakıyorlar. O klişe onunla ilgili. Yani Orta Çağ Avrupa'sını anlatan bir yazı. Onun şey yapınca çok rahatsız olduk tabii. Yani böyle bir şey olur mu diye. Ben bunu bir Türkiye'ye geldiğimde bir hocamıza anlattım. Rahmetli Osman Demirci hocamıza. O da bana bir hadise anlattı. Dedi ki bakın dedi, Asr-ı Saadet'te Peygamber Aleyhisselam zamanında Temimdari diye bizzat Şam'a gidiyor. Şam'da yeni bir kandil buluyor. Yani o bir şeyden daha farklı bir kandil. Alıp getiriyor. Ben diyor Mescid-i Nebevi bunu koyayım, aydınlatayım. Ve koyuyor. Daha güzel aydın bir hale geliyor. O anda bekliyor ki Peygamberimiz ne diyecek? Heyecanla bekliyor. Sahabeler de bekliyorlar. İçeri girince Peygamber Aleyhisselam diyor ki kim getirdi bu kandili? Diyor ki Temimdari, Barikallah diyor. Allah diyor sen bizim mescidi aydınlattığınız gibi sen de Allah senin kabrini aydınlatsın. Vallahi diyor bir kızım olsa sana veririm diyor.
Allah Allah.
<laughs> Yani insan en sevgili şey evladıdır. Bakın.
Hele ki kız evladı. <laughs> Çok daha sevgilidir.
Evladıdır. Yani diyor ki ben diyor böyle bir yeni bir icadı bulup bizim mescidimize getirene evladımı veririm diyor. Tamam, İslam'ın bakışı budur dedim. Yani dolayısıyla bu bakışın aslında anlatılması lazım. Dolayısıyla bu anlamda yani ki ben geçen biz bir toplantımız oldu. Bir arkadaşımız İslam tarihini anlattı ve bundan 200 yıl öncesine kadar bir sürü aslında bilim insanı yetiştirmişiz. Ve bugün aslında Endülüs Emevi Devleti de Avrupa'nın aslında üstadı olmuş yani. Yani bu manada işte İbn Sina'lar, birçok insanlar, Farabiler yetişmiş. Yani inşallah gençlerin Fikirlerini bu manada inşallah uyandırabilirsek.
Hatta şey deniyor hocam, modern bilimin kurucusu Müslümanlardır. Çünkü bir hipotez ortaya atıp onu deneyle destekleyen ilk insanlar İslam dünyasına çıkmış. İbni Heysem, Cabir bin Hayyan gibi. Dolayısıyla aslında insanlığa bilimi öğreten, bilimsel, yani bugün şu an bu laboratuvardaki uğraşıları ilk başta başlatıp öğreten insanlar da Müslümanlar. Fakat geldiğimiz noktada sanki Müslümanlar bilimden biraz uzak kalmış gibi bir algı da var.